Kim böyle bir son hayal eder? Kim ister bu kadar üzüntüyü? Bu kadar kederi, içine işleyen acıyı?
Shut up. Ya çıkar mısın beyefendi? Çık.
Çoğu insan istemez İliklerine kadar gerilmeyi.
They're trying to murder me.
Dramanın tam ortasında kalmayı. Kalp kırıklıklarından keyif almayı. Ama zaten bu ikonik anlar hafızamıza kazınanlar. We were on a break. Saçma sapan konuşma be. Biz Bongomyalıyız köle, bilirsin. Bizde aileye yamuk olmaz.
Dad! Oh my God, your robe! Dad!
Ve hikaye değişir. Çünkü bunu kim tahmin edebilir? Bunu.
Ay.
Bunu. Peki ya bunu? Hatta bunu da. Seni neyin beklediğini bilemez. H B O Max gelir.
It's me. It's okay. I got you.
Ve hikaye değişir.